Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin Komünist Partisi yakın zamandan beri Doğu Türkistan halkının kontrolünü sıkılaştırdığı öğrenildi. Merkezimize uzun zamandır sosyal medya aracılığıyla bazı akrabalarıyla normal temasta olduğunu bildiren isimsiz bir kaynağa göre, birkaç haftadan beri Çinli yetkililerin Doğu Türkistan'daki kontrolü ve baskıcı politikaları bir merhale daha arttırdığını, normal temasta olan tüm akrabalarının onu WeChat uygulamasından engellediğini, Ürümçi'deki arkadaşlarını da anlayış göster ilticasında bulunarak onu arkadaşlıktan çıkardığını aktardı. Gözlemciler, Çinlilerin Uygur İnsan Hakları Yasası'nın A B D Temsilciler Meclisi tarafından geçmesine tepkili olduğunu ve tasarının yürürlüğe girmesi durumunda amacına giden yolun uzamasından duyduğu endişenin Doğu Türkistan halkına uyguladığı kontrole yansıdığını kaydetti. Çin'in organ yayını Xinjiang Daily gazetesine göre, Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan'da yürüttüğü sözlü yoksulluktan kurtarmaya yardım planı kapsamında bölgedeki on iki binden fazla köy ve kasabaya Xinjiang'a yardım propagandası adı altında Çin'den yetmiş iki bin Çinli kadro transfer ettiği bildirildi. on üç Haziran'da çıkan Çinli kadro yoksulluğun azaltılmasında ön saftan yer aldı denilen haberde Bölge Ulaştırma Bakanlığı'ndan Pu Chuanwen, Doğu Türkistan Hotan Vilayeti Keriye nahiyesindeki Bostanerik Köyü, Çinli kadroların göreve başlamadan önce köy yollarının çamur ve bataklık olduğunu ve köylülerin evleri eski tarz yapılar olduğu, görev gücünün bölgeye gelmesinden sonra bulunduğu köylerin görünümünde büyük bir değişim geçirdiğini ve birçok köyün yoksulluktan kurtarıldığını iddia etti. Gözlemciler, Çin Komünist Hükümeti'nin Doğu Türkistanlı Uygur Türklerini suçsuz yere tutuklayıp ceza kamplarına kapatırken ve de işe yerleştirme bahanesiyle Çin'in iç bölgelerine sürgün ederken, boşalan alanlara Çin'den sürü halinde Çinli getirdiğini belirterek son raporlardan örnek gösterip Çin Komünist Partisi'nin Uygur halkı için yeni bir yaşam tarzı dayattığını, milli ve geleneğe bağlı ev dekorasyonu, konutları ve bahçeleri modernlik kisvesi adı altında değiştirerek Çinci görünüm vermeye ve ahalinin Çin geleneğine göre yaşam sürdürmesine zorlandığını ortaya koyuyor. Çin Halk Kongresi üyelerinin tümüne yaptırım uygulanması istendi.
A B D Kongresi'ndeki Cumhuriyetçiler, Çin Komünist Partisi'nin A B D'yi parçalama, dünya düzenini yeniden dizayn etme ve partizan olmayan bir hükümet modelini geliştirme girişimlerine yönelik Ulusal Güvenlik Stratejisi adıyla bir rapor hazırladığı bildirildi. on Haziran'da A B D Kongresi'nin yüz kırk yedi üyesini içeren Cumhuriyet Araştırma Konseyi tarafından yayınlanan yüz yirmi sayfalık raporda Çin Siyasi Bürosu üyeleri, Tibet Merkez Komitesi üyeleri ve tüm Çin Halk Kongresi milletvekilleri için yaptırımlar öngören çağrıları yer alıyor. Rapora göre Çin'in son birkaç yıldır A B D ve diğer Batı ülkelerine ait fikri mülkiyeti çalmaya yönelik çeşitli hileler kullandığı, Çinli yetkililerin ve ailelerinin casusluk eylemlerini devam ettirmemesi için Amerika Birleşik Devletleri'nde okulu bahane etmesinin engellenmesi gerektiği belirtiliyorken, kısıtlamalar yürürlüğe girmesi halinde ilgili yetkililerin tüm aileleri için de geçerli olacağı ve yaptırım alan hükümet yetkilisinin çocukları Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim görmesinin yasaklanacağı vurgulanıyor. Ayrıca raporda Doğu Türkistan, Tibet ve Hong Kong'daki insan hakları ihlallerine son verilmesi çağrısına yer verilirken, Çin Siyasi Bürosu Daimi Üyesi Xinjiang sorumlusu Wang Yang, Komünist Parti Bölge Sekreteri Chen Quanguo, Tibet Bölge Komünist Parti Sekreteri Han Zheng gibi isimler bulunuyor. Doğu Türkistan ile Hindistan sınırı hattında çıkan çatışmada yirmi asker öldü. Doğu Türkistan'ın Hoten bölgesi yakınlarında bulunan Hindistan ile Çin arasındaki tartışmalı sınır hattında çıkan çatışmada yaşamını yitiren Hint asker sayısının yirmiye yükseldiği belirtildi. Çin ve Hindistan arasındaki sınır hattında uzun süredir yaşanan gerginlikte dün gece saatlerinde iki ülke arasındaki tartışmalı bölgede askerler arasında yaşanan çatışmada Hindistan ordusu sabah saatlerinde üç olarak açıkladığı ölü sayısının yirmiye yükseldiği duyuruldu. Yerel basın ise hükümet kaynaklarına dayandırdığı haberinde yaşamını yitiren asker sayısının artmasının muhtemel olduğunu vurguladı. Haberde Çin tarafında askeri kayıplar olduğu ancak kesin sayısının tespit edilmediği ifade ediliyor. Hindistan basını Galvan Vadisi'nde gece saatlerinde Çinli askerlerle yaşanan çatışmada hayatını kaybedenlerden birinin albay, diğerlerinde asker oldukları, Tibet ve Doğu Türkistan'ı çevreleyen yaklaşık üç bin beş yüz kilometre sınır hattında yaşanan çatışmalarda ilk kez üst düzey bir askeri personelin yaşamını yitirdiği belirtiliyor. Pekin'de ikinci dalga patladı. Vaka sayısı yüze geçti. Son dakika haberine göre Çin virüs salgınının merkez üssü olan Çin'den ikinci dalga haberleri gelmeye başladı. Çin genelinde Pekin merkezli ikinci dalga endişesine başlatan toptancı pazarından kaynaklı vakaların sayısı yüz altıya ulaştığı bildirildi.
Bir süredir yeni vaka ve ölüm sayıları düşmeye başlayan Çin, dünya ülkelerinin çoğu gibi sıkı karantina uygulamalarını gevşetmiş, hayatın yeniden normale dönmeye başladığını ilan etmişti. Ancak Çin Ulusal Sağlık Komisyonu'nun açıklamalarına göre uygulanmaya devam edilen tedbirlere ve yaz sıcaklarının başlamış olmasına rağmen dün itibariyle kırk yeni vaka tespit edildiği, vakalardan otuz ikisinin yerel, sekizinin ise yurt dışı kaynaklı olduğu, yerel kaynaklı vakalarının yirmi yedisinin başkent Pekin'de, dördünün Hebei eyaletinde ve birinin Sichuan eyaletinde görüldüğü açıklandı. Pekin kaynaklı ikinci bir dalga kaynağını oluşturan, aynı zamanda başkentin çiftlik ürünleri tedarikinin çoğunluğunu karşılayan Xinfadi pazarı ile ilişkili Perşembe gününden bu yana tespit edilen vaka sayısının yüz altıya çıktığı ve ikinci derecede acil durum ilan edildiği duyuruldu. Şu ana dek iki yüz yetmiş altı pazar ve otuz bin restoran dezenfekte edilirken on bir pazarın da kapatıldığı bildirildi.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.